Merhaba dostum, tam zamanında geldin. Ben de haftanın son ipucunu vermek için seni bekliyordum. Bu haftaki maceramızı neredeyse tamamlamak üzereyiz. Geriye bulman gereken sadece bir zarf kaldı. Birazdan vereceğim ipucu seni bu zarfa götürecek. Ama sabırlı olmalısın. Çünkü önce listelere bir göz atacağız. Bakalım dünkü zarfı kaç kişi bulmuş? Pusulayı tam 30 kişi bulmuş dostum. Çok güzel dostum. Aferin. Gayet iyi ilerliyorsun. Ama içinizden bazıları gerçekten de çok hızlı ve ödüllere çok yaklaştılar. Haftanın en hızlı iki tilkisi kimler olacak? Çok merak ediyorum dostum. Bunu yarın öğreneceğiz. Ama seni günün en hızlılarıyla tanıştırabilirim. İşte listeye adını yazdırmayı başaran genç tilkiler. Defne Gülmen, Ceylin Türk, Muhammed Kökel, Eren Veli Nazlı, Elif Bengüsü Akın, Şehri Sudenaz Aydoğdu, Oğuzhan Çelikbaş, Sudenaz Durusoy, Taha Özkan, Sıla Tunca. Dostum, sence kim haftayı zirvede bitirecek? Aranızda bazılarının ben, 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 ben dediğini duyar gibiyim. Kendinize güvenmeniz güzel ama önünüzde bir engel daha var. Tabii bir de geçmeniz gereken birbirinden hızlı tilkiler. En iyisi yarını bekleyip sonuçları birlikte görelim. Bugün seni son zarfa götürecek olan ipucunu vereceğim. Zarfı bulduğunda yapman gerekenleri kısaca anlatayım istersen. Son zarftan bir bulmaca çıkacak. Ama onu çözmek için hafta boyunca topladığın şifrelere ihtiyacın olacak dostum. Umarım tüm şifreleri dediğim gibi not etmişsindir. Aksi halde bulmacayı çözmek biraz zaman alabilir. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Şimdi gelelim bugünkü ipucuna. Biliyorsun bu hafta Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası. Hafta boyunca ülkemizin gelişmesine öncülük eden çeşitli fabrikaları ve üretim tesislerini araştırdık. Son ipucu da seni yine böyle bir fabrikaya götürecek dostum. Bu fabrikanın temelleri 1937 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla atıldı ve böylece ülkemizde ağır sanayinin gelişimine öncülük edildi. Fabrikanın kurulduğu şehir demiryolu hattı üzerinde bulunuyordu. Böylece zengin kömür yataklarına kolayca ulaşmak mümkündü. Çünkü bu fabrikanın üretimine devam edebilmesi kömür kaynaklarına bağlıydı. Zarfa ulaşmak için 6 Haziran 1939'da faaliyete geçen bu önemli tesisin kurulduğu yeri bulman gerekiyor dostum. Artık zarfı nerede araman gerektiğini biliyorsun. Zaman kaybetmeden hemen araştırmaya başla bakalım. Yarın aynı saatte senin kanalın TRT Çocuk'ta buluşalım. Sakın geç kalma, tamam mı?